Bir küçük bilgi daha vereyim. Sivas'a gelmiş olan gazeteci Bay Brown ile kendim görüşmeyi uygun gördüm. Karşısındakini kolayca anlayan çok kavrayışlı bir genç. Şimdi baylar, kongrede güdüm işi üzerine yapılan görüşme ve tartışmayı elden geldiğince orada geçtiği gibi Yüce Kurulunuza dinletmeye çalışacağım. Birçok kişi söz aldılar. Kimseye söz vermeden önce başkanlık yerinden tutanaklara olduğu gibi geçen şu kısa düşünceleri öne sürdüm. Bu andırıdaki konular üzerinde görüşmeye başlamadan önce bazı noktalara dikkatinizi çekmek isterim. Bu raporda örneğin Bay Brown'dan söz edilmekte ve elli bin kişilik bir işçi ordusu getirtileceğini söylediği yazılmaktadır. Baylar, Bay Brown, ben resmi bir kişi olarak görüşmüyorum, büsbütün özel olarak görüşüyorum diyor ve Amerika'nın güdümü kabul edeceğini değil, belki etmeyeceğini söylüyor. Onun için sözleri Amerika adına değil, kendi adınadır. Güdümün ne olduğunu kendisi de bilmiyor. Güdüm, siz ne derseniz odur diyor. Bu andırıda önemli olarak güdüm sorunu vardır. Bunun üzerinde görüşme açmadan önce on dakika dinlenelim. Sonraki oturumda ilk söz Vasıf Bey'indir dedim. Vasıf Bey ilkin güdümün tanımı üzerinde uzun bir konuşma yaptı. Sözü başkalarına bıraktı. Bir daha söz aldı ve ilkin genel olarak güdümü kabul edelim de koşulları üzerinde sonradan görüşürüz dedi. Üyelerden Macit Bey adında bir kişi genel kurulca asıl görüşülecek konu şimdiden sonra yalnız yaşayabilecek miyiz, yaşayamayacak mıyız? Güdümü ne türlü anlayarak güdümcü ile nasıl görüşeceğiz? Güdümcü kim olacaktır? Asıl sorun budur. Yollu konuştu. Ben başkanlık yerinden sanırım bu raporda iki görüş beliriyor. Bunların birincisi devletin iç ve dış bağımsızlığından vazgeçmemesi ve ikincisi de devlet ve ulusun zararlı dış baskılara karşı bir yardım ve desteğe gereksinmesi bulunup bulunmamasıdır. Asıl duraksamayı gerektiren nokta budur. İzin verilirse bu nokta üzerinde düşünülmesi için raporu öneri komisyonuna verelim. Sonra da Yüce Kurulunuza sunalım. Herhalde iç ve dış bağımsızlığımızı yitirmek istemiyoruz dedim. Bunun üzerine söz alan Bekir Sami Bey, üzerimize aldığımız görev çok ağır ve önemlidir. Boş tartışmalara ayıracak hiçbir dakikamız yoktur. Bu andırımız üzerinde görüşelim ve ivedilikle vakit geçirmeksizin bir karara varalım dedi.
Ben başkanlık yerinden bu sorunu komisyon başkanı olmak dolayısıyla açıklayayım. Öneri komisyonu başkanı da bendim. Bu andırı komisyonda okundu ve pek çok görüşüldü, tartışıldı. Fakat kesin karar verecek bir kanıya varılamadı. Daha önce genel kurulda okunmaksızın öneri komisyonuna verilmişti. Bunun için bir kez de burada okunup genel kurulun görüşü belli olduktan sonra gene öneri komisyonuna verilerek kesin kararı vermek istemiştik, dedim. İsmail Fazıl Paşa söz alarak şunları söyledi. Bekir Sami Bey'in düşüncelerine katılırım. Yitirecek zamanımız yoktur. Aslına bakılırsa iş de kolaylaşmıştır. Tam bağımsızlık mı yoksa yabancı bir devletin güdümünü mü isteyeceğiz? Alacağımız karar budur. Böyle önemli, en önemli olan bir işi bir daha komisyona göndermek ve ondan sonra yeniden genel kurula getirmekle vakit geçirmeyelim. İş uzar. Zamanımız değerlidir. Buna bugün, yarın ya da öbür gün de herhalde genel kurulda bir karar verelim. Komisyonda vakit geçirmeyelim. Çünkü pek özlü bir sorundur. Bundan sonra Hami Bey söz alarak İsmail Paşa Hazretleri ile Bekir Sami Beyefendi'nin düşüncelerine katıldığını söyledikten sonra herhalde bize bir yardım gereklidir. Bunun en ilkel kanıtı da devlet gelirlerinin ancak borcumuzun faizini karşılayabilmesidir buyurdular. Bundan sonra Raif Efendi güdüme karşı konuştu. İsmail Fazıl Paşa ona karşılık yollu uzun bir konuşma yaptı. Ondan sonra yeniden Bekir Sami Bey konuştu ve dedi ki, İsmail Fazıl Paşa Hazretlerinin her bakımdan katıldığım konuşmasına bir şey ekleyeceğim. Kırım Savaşı'nı düşmanı yenerek bitirdikten sonra katıldığımız Paris Kongresi'nde savaş ortaklarımızın bize yükledikleri o bilinen koşullarla bu şimdi okunan andırıdaki isteklerimiz karşılaştırılacak olursa hangisinin daha çok bağımsızlığı zedelediği anlaşılır sanırım. Bekir Sami Bey'den sonra Hami Bey ve Hami Bey'den sonra da Refet Bey konuştular. Refet Bey'in söylediği şuydu. Güdümün bağımsızlığı zedelemeyeceği kuşku götürmez iken bazı arkadaşlarımız bağımsız mı kalacağız yoksa güdümü mü kabul edeceğiz yollu bir takım düşünceler ileri sürüyorlar. Onun için her şeyden önce güdümün ne olduğu anlaşılmalıdır. Bununla birlikte güdümden söz açmadan önce de zihinleri gıcıklayan bu raporda bu deyime ne gözle bakıldığını anlamak gerekir.
Fazıl Paşa Hazretleri bağımsızlığı koruma koşulu ile güdüm buyuruyorlar. Hami Beyefendinin güdümle ilgili olarak verdiği andırı iki bölüme ayrılıyor. Bir gerekçe bölümü var, ondan sonra bir de güdümün tanımı ile ilgili bölüm var. Güdüm sorununu buralardaki görüşlere göre ele almak için önce bir noktayı anlamak isterim. Bu andırının içindekiler genel kurulca görüşülmüş müdür, görüşülmemiş midir? İsmail Fazıl Paşa yanlış anlamaya yol açtığından biz üçümüz, yani Fazıl Paşa, Bekir Sami ve Hami Beyler bu andırıyı geri alıyoruz, verilmemiş saydık dedi. Başkanlıktan andırı geri alınmıştır dedim. Andırının geri alındığına bakmayarak söz alan Refet Bey, tutanakta beş altı sayfa yer tutan özenli bir söylev verdi. Bu söylevin tutanaktan olduğu gibi aldığım bazı cümleleri söylevcinin amacını açıklamaya yetecektir sanırım. Refet Bey diyor ki, bizim Amerikan güdümünü yeğ tutmaktan amacımız, bütün toplumları tutsak kılan, yürekleri, vicdanları söndüren İngiliz güdümünden kurtulmak, yumuşak ve ulusların vicdanlarına saygı gösteren Amerika'yı kabul etmektir. Yoksa asıl iş para sorunu değildir. Söz olarak güdüm ile bağımsızlık birbirine engel şeyler değildir. Yalnız eğer biz gerçekte güçlü olmazsak, işte o zaman güdüm altında eziliriz ve o zaman güdüm bizim için bağımsızlığı bozucu olur. Bir de diyelim ki biz içeride ve dışarıda tam bir bağımsızlık isteriz. Ama acaba kendi başımıza yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Ondan önce acaba bizi kendi başımıza bırakacaklar mı, bırakmayacaklar mı? Bunu düşünelim. Şurası kuşku götürmez ki bugün İngiltere, Fransa, İtalya ve Yunanistan bizi paylaşmak istiyorlar. Ama eğer biz bugün bir devletin kefilliği altında bir barış yapacak olursak ileride uygun koşullar altında bulunur bulunmaz hemen döner ve kendi çıkarımızı sağlarız. Ama eğer olumsuz bir durum ortaya çıkacak olursa acaba büsbütün zarar etmiş olmayacak mıyız? Herhalde bir Amerika kefilliğini kabul etmek zorundayız. yirminci yüzyılda beş yüz milyon lira borcu, yıkık bir ülkesi, pek verimli olmayan bir toprağı ve ancak on on beş milyon lira geliri olan bir ulus, bir dış yardım almaksızın yaşayamaz. Eğer bundan sonra da bu durumumuzda kalır ve bir dış yardımla kalkınmayacak olursak, belki ileride Yunanistan'ın bile saldırılarına karşı kendimizi savunamayız.
Tanrı korusun, eğer İzmir Yunanlılarda kalsa ve aramızda bir savaş açılsa düşmanımız Yunanistan'dan vapurla asker getirecek durumdayken acaba biz Erzurum'dan hangi trenlerle ulaştırmamızı yapabileceğiz? Bundan dolayı Amerikan güdümü her şeyden önce bir kefil ve destek bulmak için gereklidir. Söylevci sözlerini şöyle bitirdi. Eğer bu söylediklerimle gelecek görüşmelere bir başlangıç yapabildimse buna sevinirim. Baylar, bu parlak ve ustaca söylevin, dinleyenlerin düşünce ve kanıları üzerinde yapabileceği yanıltıcı etkinin ölçüsünü kolaylıkla kavrayabilirsiniz. Bunun ardından gelebilecek olan aynı düşüncedeki söylevcilerin söylevleriyle kongre üyelerinin büsbütün zehirlenmesine meydan vermemek ve özel aydınlatma ve uyarmalara zaman bulabilmek için hemen on dakika dinlenelim efendim diyerek oturuma ara verdim. Baylar, bu söylevin son cümleleri dikkat çekicidir. Refet Beyefendi Yunanlıları İzmir'de geçici sayıyor ve onlarla savaşmakta olduğumuzu kabul etmiyor. Yunanlılar İzmir'de kalırsa ve savaş durumuna girilirse başa çıkamayacağımız kanısında bulunuyor. Bundan sonraki oturumda Bursa delegelerinden Ahmet Nuri Bey güdüme karşı uzun bir konuşma yaptı. Hami Bey buna daha uzun bir konuşma ile karşılık verdi ve gerçekten pek uzun olan söylevinin sonlarına doğru konuşmasını şu bilgileri vererek pekiştiriyordu. Ama şimdi biraz da işin kesin bildiğim bir yönünden söz açacağım. İşin bu evresinde ilgili kişiyle kendim görüştüğümden sözlerim yaklaşık değil kesindir. İstanbul'dan ayrılmadan önce eski sadrazam İzzet Paşa Hazretlerini görmeye gitmiştim. Kendileri de kesinlikle bir güdümün bizim için gerekli olduğu kanısındaydılar. Benden de bu konudaki düşüncemi sordular. Ben de düşündüklerimi söyledim. Birkaç gün sonra beni çağırtıp şu sorunu açıkladılar. Suriye ve Adana bölgesinde dolaştıktan sonra İstanbul'a gelip siyasal partilerin görüşlerini öğrenmeye çalışan Amerika Soruşturma Kurulu üyeleri İzzet Paşa'yı konağında ziyaret ederek Anadolu'daki ulusal örgütün Türk ulusunu temsil ettiğine inandıklarını ve Paşa'yı da, yani İzzet Paşa'yı bu işe önayak olan bir kişi olarak bildiklerini söylemişler ve eğer siz Erzurum ve Sivas kongrelerine Amerika'nın güdümünü istetecek olursanız Amerika'da Osmanlı Devleti'nin güdümcülüğünü kabul edecektir demişler.
Paşa bunu anlattıktan sonra bu ulusun bir savaşa daha gücü kalmadığını ve herhalde böyle bir çareye başvurmak zorunda bulunduğumuzu söyledi. Ve Sivas'a gittiğim zaman oradakilere bu durumu anlatmaklığımı öğütledi. İzzet Paşa da bu yolla istenecek bir güdümün yüzde doksan kabul edilebileceği ve yalnız bizim için bir takım koşullar ileri sürmenin zorunlu bulunduğu kanısındadır. Paşa, ulusun isteğine dayanmaksızın Amerika'nın güdümcülüğü kabul edemeyeceğini, kongrece belirtilecek isteğin Avrupa devletlerine karşı Amerika için bir dayanak olacağını bile söyledi. Ben bu sorunu İstanbul'dan şifre ile Erzurum'da Rauf Bey'e bildirdim. Güdümün kendisinden çok adına takılanlar yok yere kaygıya düşüyorlar. Kelimenin önemi yoktur. Önem işin özünde ve niteliğindedir. Güdüm altına girdik demeyelim de isterlerse sonsuza değin yaşayacak devlet olduk diyelim. Bu son söze karşılık verenler arasında Hüsrev Sami Bey'in şöyle bağırdığı işitildi. Ama bizim bu çalışmadan amacımız kendimizi savunarak sonsuza değin yaşayacak ulus olduğumuzu tanımlamaktır. Hami Bey buna karşılık eski düşüncesinden vazgeçer gibi bir yanıt verirken Kara Vasıf Bey söz aldı ve o günkü oturumun sonuna değin konuştu. Vasıf Bey'in uzun sözlerinin özetini tutanağa olduğu gibi geçen şu cümlelerle yüce görüşlerinize sunuyorum. Bütün devletler bizi tam bağımsız bile bırakacaklarını söyleseler yine de desteksiz yapamayız. Vasıf Bey sözlerinin başlangıcında güdüme destek adını verelim demişti. dört yüz ile beş yüz milyon lira arasında borcumuz var. Bu parayı kimse kimseye bağışlamaz. Bize bunu ödeyiniz diyecekler. Oysa bizim gelirimiz bunun faizine bile yetmez. O zaman güç bir durumda kalacağız. Bunun için bağımsız yaşamaya akçalı durumumuz elverişli değildir. Sonra yanı başımızda bizi paylaşmayı amaç edinmiş hükümetler var. Onların bu açgözlülükleri karşısında yok oluruz. Parasız, ordusuz ne yapabiliriz? Onlar uçakla havada uçuyorlar, biz daha kağnı arabasından kurtulamıyoruz. Onlar zırhlı yapıyorlar, biz yelkenli bir gemi bile yapamıyoruz. Bu durumumuzla bugün bağımsızlığımızı kurtarsak bile yine günün birinde bizi paylaşırlar.
Vasıf Bey konuşmasını şu sözlerle bitiriyordu. İstanbul'daki Amerikalılar güdümden korkmayınız. Milletler Cemiyeti tüzüğünde yer almıştır diyorlar. İşte bütün bu nedenlerden ötürü İngiltere'yi kendimize temelli düşman, Amerika'yı da katlanılabilir bir kötü yönetici sayıyorum. Eğer uygun bulursanız buradan İstanbul'daki temsilciye bir mektup yazıp gizlice bir kurul göndermek için bir torpido isteyebilirsiniz. Eylül'ün dokuzuncu Salı günü yapılan toplantıda güdüm konusuna dokunan Rauf Bey'in tutanağa geçen sözleri şudur. Bu güdüm sorunu üzerine şimdiye dek gerek basın ve gerekse başka çevrelerce birçok sözler söylendi. Yüce Kurulunuz dış destek düşüncesini kabul buyurdu ise de bu desteği kimden isteyeceğimiz belirtilmedi. Amerika olduğu kapalı olarak anlatılıyorsa da bence doğrudan doğruya adının söylenmesinde bir sakınca olamaz. Bu sözlere bakılırsa Rauf Bey'in görüşüyle gerek Sivas Kongresi ve gerek Erzurum Kongresi Genel Kurullarının görüşleri arasında bir yanlış anlama olduğu kuşku götürmez. Rauf Bey'in konuşmasında yorumlanan bu anlayışın gerek Erzurum ve gerek Sivas Kongresi bildirilerinin yedinci maddesindeki yazılış özelliğinden doğduğu kanısına varılabilir. Gerçekten bu maddenin yazılışında belki güdüm isteme pek ileri giden ve sonu gelmez propagandalarıyla kamuoyunu bulandıranları susturmak ve belki bundan daha çok onların savlarına bir karşılık olmak üzere bir çeşit özellik vardır. Maddede yazılanlar mantık ışığında incelenince ve düşünülünce ne güdüm ne de Amerika'nın güdümcülüğünü isteme düşüncesini kapsamadığı anlaşılır. Bu noktayı açıkça göstermek için söz konusu maddeyi olduğu gibi hatırlatmak isterim. Madde yedi. Ulusumuz bu çağın ülkülerini yüce bilir. Teknik, sanayi ve iktisat durumumuzu ve bize gerekli olanları iyice anlar. Bundan ötürü devletimizin ve ulusumuzun içte ve dışta bağımsızlığı ve yurdumuzun bütünlüğü korunmak koşuluyla altıncı maddede belirtilen sınır içinde ulusçuluk ilkelerine saygılı ve yurdumuzu ele geçirme amacı gütmeyen herhangi bir devletin teknik, sanayi, iktisat yardımını sevinçle karşılarız ve bu adaletlice, insanca koşulları kapsayan bir barışın da ivedilikle gerçekleşmesi, insanlığın esenliği ve dünyanın rahatlığı adına ulusal isteklerimizin en önemlisidir.
Baylar, bu maddenin hangi noktasında güdüm ve güdümcünün Amerika olacağı düşüncesi vardır? Olsa olsa herhangi devletin teknik, sanayi, iktisat yardımını sevinçle karşılarız sözlerinden güdüm düşüncesine kapılanlar bulunabilir. Ama güdümün anlamı ve özü elbette bu değildir. Her zaman ve bugün de bu açık anlama göre yapılacak yardımları sevinçle karşılamaktayız ve karşılarız. Nitekim Ankara Ereğli ve Keller Diyarbakır demiryollarının yapılması için bir İsveç grubunun ve Kayseri Sivas Turhal yollarının yapılması için de bir Belçika grubunun teknik, sanayi, iktisat yardımlarını seve seve kabul ettik ve söz gelişi Ankara kentinin ve öbür Anadolu kentlerimizin bir an önce bayındırlaştırılmasına ve bütün öteki demir yollarımızla karayollarımızın ve limanlarımızın yapımına yardım etmek isteyecek yabancı sermaye sahiplerinin yardımlarını seve seve kabul ederiz. Yeter ki yurdumuza sermaye getireceklerin, devletimizin ve ulusumuzun iç ve dış bağımsızlığını ve yurdumuzun bütünlüğünü zedeleme ereğini güden gizli düşünceleri olmasın. Bu maddede yer alan ulusçuluk ilkelerine saygılı ve yurdumuzu ele geçirme amacı gütmeyen herhangi devlet sözünden Amerika devleti anlamı çıkarılmasına yer yoktur. Çünkü bu ilkelere saygılı dünya devleti yalnız Amerika'da değildir. Örneğin İsveç devleti, Belçika devleti de bu nitelikte devletler değil midir? Bu devletlerden herhangi birinin güdümcülüğünü de söz konusu olabilir mi? Bir de eğer Amerika devletine kapalı olarak işaret edilmek istenseydi, herhangi devletin yerine bir devletin ya da hiç olmazsa sadece devletin sözleriyle yetinmek gerekirdi. Demek ki maddenin açıkladığı koşullar içinde teknik, sanayi, iktisat yardımın iyiye yorulduğu, bütün devletleri kapsar görüldüğü açıktır. Baylar, bu güdüm konusundaki görüşümü ki bundan önce yapılan ve bu dakikada Yüce Kurulunuzun da bilgi edinmiş bulunduğu bunca yazışma ve tartışmalarımızdan tanıtlanmıştır. Aylardan beri gece gündüz yanımda bulunan bir arkadaşın daha anlamamış olduğu düşünülebilir mi? Öyleyse ya Rauf Bey'in öteden beri benimle görüş birliği yoktu ya da görüş birliği vardı da Sivas'ta İstanbul'dan gelenlerle konuştuktan sonra düşüncesini değiştirmişti. Burasını kestirmek bence güçtür. Şimdi biraz daha Rauf Bey'i dinleyelim. Rauf Bey sözlerine şöylece devam ediyor.
Ateşkes Antlaşması'nın yapıldığı sıralarda Almanlar Barış Antlaşması'nı imza etmeyecek sanılırken İngiliz basını bazı gizli şeyleri açığa vurdular. Bunlardan birincisi Almanya'nın Barış Antlaşması'nı imza edeceği konusuydu. Bu gerçekleşti. İkincisi de Türkiye'nin paylaşılması konusuydu. Bu çok şükür gerçekleşmedi. Buna göre konferansın kararı gereğince Kızılırmak'ın doğu yanı Ermenistan sayılarak Amerika koruyuculuğuna veriliyor. Belki Gürcistan'la Azerbaycan da Amerika'ya bırakılır deniliyordu. Kızılırmak'ın batısındaki toprakların İzmir ve İstanbul dışındaki kısımları da denize çıkış kapısı Antalya Limanı olmak üzere Türkiye oluyordu. Bu bölgenin kuzeyi İtalyan ve Fransız, güneyi de İngiliz koruyuculuğuna ve yönetimine veriliyordu. İzmir'in işgali, İngiliz basınının açığa vurduğu şeylerin doğruluğunu ortaya koymaya başladı. Demek ki bu tehlike karşısında ülkemiz için en tarafsız durumda bulunan Amerika'nın yardımını kabul etmek zorundayız. Ben bu kanıdayım. Rauf Bey'in düşüncesini anlamak için bundan sonra daha uzun süren sözlerini dinlemeye bilmem gerekli kaldı mı? Baylar, pek uzun ve tartışmalı geçen bir güdüm görüşmeleri, güdüm isteyenleri susturacak ortalama bir çözüm yolu bulunarak bitirildi. Hem de bunu öneren yine Rauf Bey oldu. Amerika'da yıllardan beri bize karşı yapılmakta olan kötüleyici propagandaların doğurduğu düşünce akımını düzeltmek için her şeyden önce Amerika Kongresi'nden ülkemizi inceleyecek ve gerçeği görecek bir kurulu çağırmak. Bu öneri oy birliğiyle kabul olundu. Kongre Başkanlık Kurulu'nun imzalarıyla bu yolda bir mektup müsveddesi hazırlandığını hatırlıyorsam da bu mektubun gönderilip gönderilmediğini pek iyi hatırlayamıyorum. Doğrusu da bu mektuba özel bir önem vermiş değildim. Baylar, bu arada şunu da söyleyeyim. Belge olarak başvurduğum kongre tutanakları, Başkanlık Kurulu yazmanlığında bulunan Afyonkarahisar Delegesi Şükrü ve güdümü savunan söylevlerini dinlediğimiz Hami Beyler eliyle tutulmuş ve Hami Bey'in yazısıyla düzgün bir deftere temize çekilmiştir.